Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağlar. Adımı söylemeyecektim. Neyse. Sizlerle birlikte o ne diyor da hangi hayvan seni yönetiyor testindeyim. Aa, bakalım beni hangi hayvan yönetiyormuş. Evet. Aa, öncelikle soralım. Hangi seni en çok tanımlayan kelime? Ne oluyor? Sakin, kindar, dürüst, öfkeli, bilgi. Sakin değilim. Ona söyleyip sileyim. Aa, ne olsun ya? Öfkeli, sevecen. Aynen sevecen diyelim. Arkadaşlarım falan, sizleri çok seviyorum. Peki bir mücadeleye girdiğinde kendinde en çok güvendiğin özellik ne? Ağzım iyi laf yapar. <laughs> Zekama güvenirim. Hırslıyımdır, hallederim. Bilgime güvenirim. Adil olmak benim için önemli. Mücadeleye girmem. Ben girerim. Hırslıyımdır. Aynen, hırslıyımdır, hallederim. Çok sevdiğim bir dostun canını yaktılar diyelim. <clears throat> Çok sevdiğim bir dostun canını yaktılar diyelim. Buna göre tepkin ne olur? Gözüm döner, sa- sakinliğimi korurum. Ortaya orta yol bulmaya çalışırım. İntikam plan intikam planlarımı yaparım. Onu teselli ederim. İntikam gözüm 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 döner acı. Gözüm döner böyle dönüyor. Neyse. Oha. Elinde bir şişe konuşamadım. Elinde elinde bir şi- şişe su dolusu iksir var. İçtiğin takdirde aşağıdakilerden birine sonsuza dek sahip olacaksın. Hangisini tercih ederdin? Şöhret, adalet, sevgi, mutluluk, güç. Adalet, şöhret olmasa da olur da. Bilgelik. Hmm. Güç. Aynen güç. Kurt falan çıkacak kesin. Kartal çıkıyormuş. Peki içeceğin iksir seni yaşanmak istediğin yer anında gönderecek ama ömrümü buraya ge- geçireceksin. Aşağıdakilerden hangisini tercih edersin? Bu ne lan? Bu ne? Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu da değil. Bu değil. Bu değil. Bu da değil. Bu belki ama bu. Aynen. Çok güzel lan. Aa, <clears throat> altıncı soru. Kalbinin derinliklerine bak şimdi. Evet, bakıyorum. <clears throat> Bakamıyorum. Aşağıdakilerden hangisine inanıyorsun? İyiler her zaman kazanır, doğru. Kötüler her zaman kazanır. Efekt koymayacağım. İyilik ve kötülük birbirini tamam Tamamlar ve kazanan yoktur. Ne iyilik kazanır ne de kötülük. Güçlü olan kazanır. <laughs> Güçlü olan kazanır. İyiler her zaman kazanır. Ne iyilik kazanır, güçlü olan aynen. Geldik son soruya. Elinde öldürme gücü var. Dilediğin kişiyi acısız bir şekilde öldürebilirsin. Bu gücü nasıl kullanırdın? Ölmeyi hak eden kişi çok var. Kullanmazdım. Kimseyi öldürmeye hakkım yok. Kendi adaletime uygun bir şekilde kullanırdım. Canımı sıkan herkesi öldürürdüm. Yalnızca kötüleri öldürdüm. İyi ve kötü dengesini gözetilerek kullanırdım. Gözeterek canımı sıkan herkesi öldürürdüm ben. Aha. Öfkeli bir ejderha. Verdiğin yanıtlara göre fantastik bir dünyada gazabından korkulur bir ejder, ejderha oldum. Kendi zamanlarının koruyucusu, hakkını hakiki dilin sahibi bu güzeller güzeli yaratıklar öfkelendirme yakınlarında bulunmak en akıllıca tercih olur. Okumaya üşendim, siz okuyun. Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha şey ettik. Adını unuttum. Neydi ki bu? Ha, zombi istilasından meşhur hangi meşhur silah ile yardımla hayatta kal kalırdın? Ha. Ha, ilk soru. Sorunlara nasıl başa çıkacaksın? Bir an önce çözerek, düşünmeyip zihin, zihnimden uzaklaştırarak, hayal kurarak, başkalarından yardım isteyerek, hayal kurarak diyelim ben. Pizzanı seç. Of. Abi. Olsa da yesek deniz ürünü. Ananaslı, aa, aa, karışık. Margarita. Etli, etli çok güzel. Vejetaryen no, no, karışık, karışık. Bir hafta sonu gezisine hangisinin yanına al- almadan katiyen çıkmazsın? Ha, hiçbir şey vazgeçilmezim değildir. Kulaklıklarımı almasam da olur. Termos, şarj deposu. Aynen aynen. Ş- şarj deposu. Kritik soruyu soralım. Kedi insan kedi insanı insanı mısın, köpek insanı mı? İkisini de sevmem, ben severim oğlum. Ana, çok zor. İkisini de severim. Ay bir de tatlı tatlı koymuşlar oraya. Gözünde ne var ya? Tatlı tatlı koymuşlar oraya. Bak kediye baksan bacağını kaldırmış. Köpek böyle of. Of. Bakmayacağım.
Seçtim. Köpek diyelim. Tamam, köpek olsun. Senin için hangisi güzel bir gün? Okul olmaz. Okul olmaz, aynen. Okul. Aa, hangisi olmadan uyuyamazsın? Zifirli karanlık ortam. Oo. Kendi yatağın oy. Televizyon sesi ya da başka bir gürültü. Evet. Olabilir. Yanımda duran bir bardak su. Ben nedense yanımda duran aa, şeylerden çok korkuyorum ya. Mesela aa, şey falan var. Böyle su falan var ya. Düşünsenize sabah kalktığınızda o su bitiyor. Bir de orada yatmam ha. Sevdiğim birinin varlığı, hiçbiri birine gerek yok. Ayakta bile uyurum. Aynen abi. Son olarak birini seçmen gerekseydi refah, refah içinde yaşam, orta direk yetmiş yıllık bir yaşam. Yok abi bu. Ağzına. Dirty'nin Magnum'u. Eh. Dirty ha he. Dirty Harry'nin Magnum'u. Hiç izlemedim ki ben. İyi mi ki bari? Hmm. Bilmiyorum. Zombilere olan mücadelede sana Clint Eastwood'un efsaneleşmiş karakteri Dirty Harry'nin namusunu korkusuzca doğrultu o heybetli Magnum eşlik edecek. Tek atışta etkisiz hale getirmek neredeyse garanti. Clint Eastwood replikleri ve mimikleri de pakette dahil. Hay, hoyda bre. Hoyda bre. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna gelelim. Ee, videomu beğendiyseniz like atın. Ee, kanalıma oh, kanalıma abone olmak isterseniz de şu şuradan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.